Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün hayatta çekmem dediğim, yani böyle kırk yıl düşünsem aklıma gelmeyecek bir video çekeceğim. Başlıktan da anladığınız üzere herkesin ağzına sakız olan lezbiyen misin, lezbiyen misin, biseksüel misin sorularına artık bir cevap vermek istiyorum. Bu sizi ne kadar ilgilendiriyor bilmiyorum yani ama yani sonuçta bu özel bir şey. Ama çok fazla sorulduğu için ve artık bundan sıkıldığım için, yani bu durumdan sıkıldığım için söylemek istiyorum, bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi önce bu sorular neden başladı, nereden geldik buraya, bundan bahsedeyim. Renkli saçlarım, saçlarımın kısa olması ve sürekli rengini değiştiriyor olmam. Bir videoda pembe, bir videoda mavi, bir videoda böyle saçma sapan bir renk olması, bir yanında gökkuşağı olması ve bu tarz paylaşımlarda bulunuyor olmam. Çünkü Ayşenur'la aynı evde yaşıyoruz. O yüzden işte Kocişko muhabbetine bayağı sardık. İşte Kocişko ile şuraya gidiyoruz. Kocişko ile bunu yapıyoruz. Aşko'nun işte yaptığı yemeği yemek falan. Böyle saçma sapan storyler atıyorum. Ve bunları gerçekten eğlendiğim için, yani geyik muhabbeti için yapıyordum. Ta ki <laughs> bu yorumları alana kadar. Sonra şey oldu. Herkes böyle bu tarz sorular sormaya başladı. Yani Kocişkom nerede? Mesela Ayşe yokken story attığımda böyle bu tarz e, sorularla karşılaştım. Ve artık hani bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. Öncelikle <laughs> annem bu videoyu ilk izlediğinde bir sinir krizleri geçirecek. O yüzden ondan özür diliyorum. Şimdi lezbiyen olmanın ya da biseksüel olmanın ya da benim kızlardan hoşlanıyor olmamın hiç kimseyi ilgilendirmemesiyle birlikte bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu tamamen hormonlarla alakalı bir durum. Bu yüzden <laughs> insanların yargılanmasının çok saçma olduğunu düşünüyorum. Ee, kendimi ifade etmekte şu an zorlanıyorum çünkü çok saçma, gerçekten çok saçma. Ama Ayşenur'la aramdaki ilişkiye gelecek olursak, Ayşenur benim beş yıllık arkadaşım. Yani uzun zamandır arkadaşım ve bu doğal olarak Ayşe video çekiyorum. <laughs> Video çekiyorum.
Ne çekiyorsun? Kesersin buraları.
Tamam.
Kahve istiyor musun? Bebeğim benim. Ha?
Ayşe.
Ne? <laughs> Kahve içelim.
Ayşe. Ayşe ben ne videosu çekiyorum biliyor musun?
Ne videosu çekiyorsun?
Le- <laughs> Lezbiyen değilim.
Hayır aşkım öyle deme. <laughs> Aşkım aşkım aşkım.
Evet tamam. Devam edelim.
İçeceğim mi kahve, içmeyeceğim mi?
Kahve içeceğim. İstiyorum.
Tamam.
Ee, Ayşe ile aramda <laughs> gerçekten hiçbir şey yok. Benim beş yıllık arkadaşım ve hani gerçekten öyle bir arkadaşım ki buraya geldi. Tamam mı? Çalışmaya buraya geldi ve şey dedi işte Seda e, yanına geliyorum. Ben tek yaşıyordum. O yüzden yanıma geldi. Hani o kadar yakın bir arkadaşım ki geleyim mi, ne yapıyorsun, ister misin diye sormadı. Yanıma geldi çünkü arkadaşım. Ve yataklarımızı birleştirdik. Bu konudan da biraz bahsetmek istiyorum. Benim yatağım Ayşe gelmeden önce zaten birleşikti. İki tane ayrı yatak var. Ben onları birleştirmiştim daha rahat e, uyuyabilmek için. Bu yüzden Ayşe geldiğinde de yataklar birleşikti. O yüzden aynı yatakta yatıyoruz. Ama herkesin yatağı ayrı. Ayrıca tabii şimdi onu da ayırdık arkadaşlar. Aşkoyla aramız bozuk biraz. <laughs> Ee, onu da ayırdık şu an. Odanın şeklini falan değiştirdik. Zaten bir sonraki videoda göreceksiniz. Güzel videolar çektim. Ama Ayşe gerçekten arkadaşım, canım ciğerim yani. Bu kocişko falan muhabbet de tamamen geyik muhabbetiydi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sıcakmış.
Gidiyorum ben.
<laughs> Hadi.
Gideyim azıcık odamda dans edeyim.
Evet.
Video ne zaman bitecek?
Bir iki üç dakikaya biter.
Karnım aç.
Benim de aç.
Ne yapıyor?
Bulgur pilavı yapıyorum. Sen de havuç rendeleyeceksin. Havuç tarator yapacağız.
Şimdi rendeleyeyim mi? Ses çıkar mı?
Çıkar.
Tamam.
Hemen bitiyor zaten.
Tamam.
O yüzden buna bir açıklık getirmek istedim. Yani Ayşe ile ya da herhangi bir kızla aramda hiçbir şey olamaz. Çünkü tamamen erkeklerden hoşlanıyorum. Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Daha önce oldlar bilir. <laughs> Daha önce boy boy erkek arkadaşımla fotoğraf atmıştım. Yani erkeklerden hoşlanıyorum. Bunu yemin edebilirim. İnanır mısınız bilmiyorum ama gerçekten öyle. Ve yani şöyle bir durum var. Eğer siz şöyle bir kız gördüğünüzde hoşlanmıyorsanız ya da hoşunuza gitmiyorsa, beğenmiyorsanız, kıza bakmıyorsanız bu sizin probleminiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten güzel kız gördüğümde bakıyorum yani. Aynı şekilde erkeklere sesleniyorum buradan. Siz de çok böyle yakışıklı birisini gördüğünüzde bakmıyorsanız bu gerçekten sizin probleminiz. Çünkü estetik açıdan baktığınızda güzel bir şey gördüğünüzde bakarsınız. Bu hep böyledir yani. O yüzden bakıyorum yani, güzel kız gördüğümde bakıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Ama bunun benim e, hissettiklerimle hiçbir alakası yok. Tamamen kızlara karşı bir şeyler hissetmiyorum. <laughs> Kızlara karşı bir şey hissediyorum diyecektim. Çok korktum. Tamamen erkeklerden hoşlanıyorum. Hani bunu kanıtlamak için yakında sevgili gelir mi? Gelmez. <laughs> Tamam, cıvımayalım. Konuyu toparlayacak olursam, kısa saçlı olmamla ya da saçımın renkli olmasıyla ya da biyomdaki gökkuşağıyla hiçbir alakası yok. Bana yüzlerce kez lezbiyen misin, lezbiyen misin, lezbiyen misin, biseksüel misin soruları geliyor. Bunlara buradan bir cevap oluşturmak, oluşturmak. O, o.
<laughs> Buradan cevap vermek istedim. Vaktinizi aldığım için özür dilerim. Buna bir açıklama yapmam gerektiğini düşünüyordum artık ve bu şekilde kapatmış olduk bu konuyu. Lezbiyen olanlara karşı hiçbir e, şekilde şeyim yok. Hani saygı duyuyorum hepsine ve bunların hormonlarla ilgili olduğunu ve kimsenin özel hayatını kimsenin ilgilendirmediğini biliyorum. Umarım siz de biliyorsunuzdur. Videonun sonuna geldik. E, kendimi ifade edebildim mi bilmiyorum ama yani anlamışsınızdır zaten ne demek istediğimi. Yani herhangi bir kızla, özellikle Ayşe ile aramda hiçbir şey olamaz yani. Ayşe benim kardeşim yani, anladınız mı? Bu şekilde. O zaman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun lütfen. Hoşça kalın.